Merhabalar, ben Yusuf Karan. Şu an saat sekiz buçuk suları. Firuze dışarıdan miyavlıyor. Ağlarcasına. Niye içeri gitmiyor bilmiyorum. Neyse. Saat sekiz otuz ya da kırk suları bilmiyorum. Bugün günlerden ne bilmiyorum. Dahası kuşburnu bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Ben kimim, ismim ne bilmiyorum. Şaka şaka. Kim olduğumu biliyorum. Fakat ben çok yorgunum. Bütün kuşburnuları çekmelisin, bütün kuşburnuları satmalısın, bütün kuşburnuları etiketlemelisin, bütün kuşburnuları pazara sunmalısın. Aynı zamanda süt reçeli yapmalısın. Fakat hangi enerji ve hangi güçle? Bu üretim aşkının, bu üretim çilesinin tiftik tiftik olmuş yapısı beni boğuyor, boğuyor, boğuyor ve bir kenara fırlatılıp atılmış bir çöp hissine büründürüyor. Kısacası arkadaşlar, kendi işinizi kuracaksanız bazen gece iki buçukta mesainin bitimini, sekiz buçukta tekrardan başlayıp akşamında tekrardan iki üçte bitimini göze almanız gerekiyor. Aralarda benim gibi spor sıkıştıran bir insansanız size şimdiden geçmiş olsun. Günde yirmi dört saat varsa yirmi altı saat çalışmak durumundasınız ve bayılacağınız anı dört gözle kollamalısınız. Hoşça kalın.